Gelelim tahinli kaşık kurabiyeye. 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar unumuz var. Ben elimi bir yıkayayım izninizle. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şipşak yapıvereceğiz. Bir saatimiz var. Sağlam bir maratonumuz var. İlk şifre birazdan gelecek. Şifrelerimi de yazmıştı Yüksel Bey.
Evet, hazır oldu.
Heh, şurada. Çok güzel kartlarım.
Gel ben senin lastiklerini takayım.
Sen benim lastiklerimi tak. Gerçi çok çok çok.
Aa, fırladı gitti o. Bir tanesini taksam yeter mi? İkisini mi koyayım?
Evet.
Şöyle tutalım. Onu alma alma.
Ha, onu almayayım.
Ben sana temizini vereceğim.
Tamam. Kıyamadı Serpil bana.
Fırladı gitti elimden. Evet.
Şimdi az malzemeyle bakın içerisinde margarin yok, tereyağı yok. Yapmanız gereken sadece bir su bardağı tahin bulmak. Diğerleri zaten kesin evde var. Bu malzemelerle neler yapacağız? Şimdi hemen göreceksiniz. Şipşak bir kaşık veya çırpıcı alayım. Şimdi yağımı alıyorum.
Kaşık vereyim.
Şöyle.
Nermin, bir şey isteyebilir miyim senden?
Buyur.
Çok azıcık ceviz koyabilir miyiz?
Koyalım.
Ben şey yapacağım.
<laughs> Seni kırmayayım. Getir.
Bunu ben de çok seviyorum da ama cevizi seviyorum.
Senin içine bir Nermin kaçtı galiba diyorlar yukarıdan.
Yok. <laughs> Hayır, bunu çok seviyorum ya.
<laughs> Üzüm üzüme baka baka kararırmış. Biz de Serpil'le yaklaşık bir 4-5 sene geçmişimiz olduğu için karardık beraber. Şöyle burada da hemen bakın pudra şekerini alıyorum. Şöyle önden bir karıştırıyorum. Gerçekten hem pratik hem ekonomik hem de pazar günü veya cumartesi günü böyle kahvaltınızda çayın yanına eşlik edecek enfes bir tahinli kurabiye olacak. İsterseniz tahini odun ateşinde çifte kavrulmuş olarak da tercih edebilirsiniz. Bu aralar onlar da çok moda. Şöyle bakın içerisine ne yapıyorum? Unumu alıyorum. Vanilyamı aldım. Kabartma tozumu aldım. Ve şöyle bir harmanlıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzelce bir hamur yoğuracağız. Artık elimin girme zamanı geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Eller tertemiz yıkandı. Kısacık tırnaklar mutfakta olması gerektiği gibi. Biliyorsunuz mutfağın hijyen koşulları var. Ona uymak gerekiyor. Birazcık unu fazla fazla yedirmeniz gerekiyor ki pişerken dağılmasın. Bu kurabiye birazcık dağılabilen bir kurabiye çünkü içerisinde margarin ve tereyağı olmadığı için çok fazla tutucu özelliği yok. Dondurma kaşığıyla şekillendireceğimiz için de şekli çok güzel olacak ama dondurma kaşığınız yok ise hiç panik yapmayın. Normal yuvarlak şeklinde de yapabilirsiniz yani. Evet, benim için şu an gayet güzel kıyır kıyır bir hamur oldu.
Kurabiyeye misafirlerimiz var Nermin.
Evet, kurabiye zaten bugün favori olacak, ben sana söyleyeyim.
Bence de.
Benim evde yok giden bir tarifti bu.
Açık açık.
Koy bakayım Serpil. Atıver. Koy.
Şu küçük küçük kırayım mı yoksa bu iyi mi?
Yo yo. Dişe gelsin. At. Gönder gelsin.
Azıcık daha kır. Misafirimiz var kurabiye ondan.
Evet evet. Böyle güzelce bakın yoğurduk. Dondurma kaşığı kolaylaştırıyor. Dondurma kaşığını birçok yerde bulabilirsiniz. Artık böyle pasta malzemeleri satan yerlerde, özellikle Eminönü'ne gezmeye gittiğinizde oradan daha uygun fiyata da getirebilirsiniz. Bunu da baştan söyleyeyim. Böyle ay bak şöyle yakın çekelim.
Ay çok güzel oldu dokusu.
Bakar mısınız? İşte bu. Yani ununu birazcık fazla alıyorsunuz ama böyle elinizde ufalanması gerekiyor. Bunun özelliği de bu. Çünkü dediğim gibi içerisinde sadece yağ olarak bir çay bardağı yağımız var. Margarin, tereyağı yok. Sonrasında bakın şöyle Serpil'den tepsimi isteyeyim. Şöyle bakın bastırıyorum. Şimdi şöyle yakın çekelim mi? Yakın bir gösterelim.
Çok güzel oldu.
Bakar mısınız? İşte istediğim görüntü bir top dondurmayı anımsatması gerekiyor. Şöyle üzeri tırtıklı, efsane. Bu şekilde hızlı hızlı şimdi ben
Bir de güzel kokar ki bu şimdi pişerken.
hemen şeklini vereceğim. Birazcık kabartma tozu koyduğum için şişecek. Şöyle. Hatta şöyle döndürelim şu tarafları.
Bana ver, ben yerleştireyim istiyorsan.
Böyle gözüksün dondurma kaşığının olduğu kısımları. Ben Serpil'e vereyim. Serpil koysun. Birazcık daha minik minik de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Böyle ben de minik minik yapıyorum ki birazcık sayımız artsın. Herkes sebeplensin.
Yetsin <laughs> hepimize.
Ama aynen öyle. Ama dediğim gibi dondurma kaşığı şart değil. Şimdi hep bu sorular geliyor bana sosyal medyada da. Bizim ama kaşığımız yok. Kaşığınız yok ise efendim toplayabilirsiniz, elinizde yuvarlayabilirsiniz.
Top.
İki yemek kaşığının arasında da yapabilirsiniz. Kaşık kurabiye şeklinde. O da olur. Yani o yüzden hani hiç şey yapmayın, hani sıkıntı etmeyin. Zaten gördüğünüz gibi yapımı 5 dakikanızı almayacak. Çok hızlı yoğrulan, toparlanan bir hamur. Bazen işte kurabiyelerinizin istediği gibi olmadığından bahsediyorsunuz. O da un dengesini ayarlayamamaktan kaynaklanıyor. Un dengesi burada çok önemli.
Bir kaçırırsak gider vallahi.
Evet, birazcık sert olduğunda bu şekilde olmuyor. Yumuşak olduğunda da yayılıyor. Yayıldı mı da ben sevmiyorum gerçekten. Yayılmaması gerekiyor kurabiye. Birazcık böyle bastırıyorum. Üstten tamperleyince daha böyle net bir görüntü çıkıyor. Ama çok güzel oldu. İyi ki getirmişim kaşığımı.
Hı hı.
Ama unutturma, ver akşam ben de pazar gününe yapacağım.
Akşamdan. <laughs>
Kaşığımı burada <laughs> şimdi unutturma.
Tamam.
Bir de bu kaşık o kadar güzel ki maşallah subhanallah diyeyim. Güzel dediğim 2 gün yaşıyor.
Ay, Allah.
Bir şeyi beğendiğim anda kırılıyor, dökülüyor, bir şey oluyor. O yüzden maşallah dedim.
Rabia unutturma.
Senelerdir bu kaşık bende, hiç böyle maşallah hiçbir şey olmadı.
Sağ salim teslim edelim Rabia, sen hatırla.
Çok seviyorum bunu ama. Bak bir sürü kaşık aldım, hiçbiri bunun gibi değil.
Evet canım.
İlk şifremiz ne? Benim elim. Ne? Fil. Siz. Sil. Bak fil anladım. Sonra ne dedim? Sil anladım.
Sil.
Sil tamam. Fil dedim. Başka ne dedim?
Sil.
Siz dedim. Heh. Maşallah. Bütün olmayanların hepsini <laughs> kullandım ama sili diyemedim. Bak silemiyoruz işte. Bazı şeyleri silemiyoruz. Silmek zor oluyor. Yani aslında istiyoruz ama silinmiyor. Ne yapacağım? Hayat.
Silmeyeceksin Nermin.
Silmeyeceksin değil mi? Doğru söylüyorsun. Merhaba merhaba. Şöyle bak.
Zaten sen sil.
Vallahi bugün çok misafir mi gelecek? Böyle her yere sıçradı mıçradı vallahi.
Gelecek kurabiye misafir var diyorum, sen bana inan.
Bak bak. Ama çok güzel oldu. Misafirimiz bereketiyle gelir efendim. Başımızın üstünde yeri var. Bütün Kanal 7 ailesine, <laughs> Nermin'in Enfes Mutfağı'na bekliyoruz.
Hı.
<laughs> Ellerimi hemen yıkıyorum ve kaç derecede pişireceğimi söyleyeceğim.
Kaç derece?
Biraz yakın çekelim o güzelliği, bir ekran başındaki kıymetli izleyicilerim de görsün.
Şöyle getireyim yanına doğru. Şöyle.
Bütün o iç dokusu o kadar güzel gözüküyor ki.
Kadife gibi bir dokusu var vallahi bak.
Şöyle göstereyim. Bak ekranlar ışıldadı.
Bak ekran.
Gerçekten ben bunu böyle pişmeden önceki görüntüsünü daha çok seviyorum. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 180 dereceye vereceğiz. Çok fazla ısı ayarında olursa direkt yanıyor. İçini çekerek pişmesi gerekiyor. Tahinli bir tarif olduğu için içini çektirerek pişireceğiz.
Nasıl güzel kokar o şimdi.
Şöyle 180'e getirdim. Alt üst bir ayar yaptım. Şöyle alalım. Şöyle bir yakından şöyle gösterelim. Bakar mısınız? Gerçekten muhteşem pratiklikte enfes bir lezzet oldu ve fırına veriyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İçini çeke çeke pişsin. Üstü beyaz kalacak. Altlarından hafif böyle pembeleştiği anda şey yapacaksınız. Yeterli olduğunu anlayacaksınız. Birazcık daha pişecek. Heh, kurabiyelerimiz olmuş. Hemen çıkaralım. Altı pembeleşmiş çünkü.
Hemen aldım.
Üstüne dilerseniz pudra şekeriyle de servis edebilirsin. Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nın enfes tahinli kurabiyeleri.
Çok güzel oldular.
Çok sevdiğim tariflerden bir tanesi bu tarif. Çünkü şöyle söyleyeyim. Şu üzerindeki böyle kıyır kıyırlık var ya, o inanılmaz bir lezzet veriyor. Yani böyle ağza dağılıyor. Şu an ben bütün kameramanlarının ve rejinin canını çektirdim. Hepsi burada. Yayın sonrası. <laughs>
Aa, geçen gün kurabiyeden bir tane kalmamıştı. Bundan bir tane alırım vallahi.
Ne? Kuru üzüm de olur içinde, evet. Ama tahinli kurabiyeyi de çok karıştırmamak gerekiyor.
Tahine.
Sade yaparsak, tahin koymazsak tabii ki kuru üzüm, fındık, fıstık bunlar çok yakışacaktır. Tam böyle bir anne edasıyla.
Anacığım canlı yayında da böyle su gidiyor, tüp bitiyor. <laughs> Ev durumu.
Olsun. Şimdi bakın, bakın nasıl güzel oldu. Bir 5 dakika tepside dinlensin. Dağılmıyor çünkü.
Allah vermesin, köftelerimi yakacaktım.
Hı. Yakma yakma, çok güzel oldu onlar. Tam köfte oldu maşallah. Her gün aynı monotonlukta, koşturmacada, hiçbir şeyden keyif almadan olmuyor yani. Bakın şöyle geldi, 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 bakar mısınız?
Aksın.
Sunum tabağımıza da aldık.
Abi yapamadın Nermin.
Yapamadık mı? <laughs> Sen de hemen yapamadı deme. Tesisatçımız yaptı.
Abi yapamadın işte.
<laughs> Akıyor su.
Parmak kadar abi. Ay, ay çok şükür ona bin şükür doğru. Sen de hep bana söylen Mustafa abi.
Ay, yerim sizi. Tahinli bir kurabiye yaptık. Tahinli kurabiyeleri de çekelim. Ha, süper. Tahinli bir kurabiye yaptık. Efsane, bol cevizli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.